Hoş bulduk.
Geldiniz.
Niçin gelmiş olabiliriz?
Ne için?
Bunları kim getirdi?
Sizi.
Evet. Ne yazıyor bu kitaplarda, baktınız mı hiç?
Evet.
Tarif edecek, evet.
Neydi? Cumalı kızı.
Cumalı Kızı. Tamam, bir.
Ulu Cami.
Bursa için, daha güvenli bir Bursa için, daha yaşanabilir bir Bursa için vallahi sizin öğretmenlerimizin çocuklara verdikleri çok kıymetli ve değerli. O zaman o kötü olduğunu zannettiğimiz her şey çok güzel olur. Bak ben size söyleyeyim. Olay sadece şehri değiştirmekten, dönüştürmekten ibaret değil. Bu şehrin içinde yaşayan insanların aklı, mantığı, bakış açısı da en az bunlar kadar önemli. Ben her birinize çok teşekkür ederim. Emekleriniz, katkılarınız için. Allah sizden razı olsun. Ana başa tac imişti, her derde ilac imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Ana işi başka bir iş. Vallahi bak bunu samimi olarak söylüyorum. Peygamber Efendimiz diyor değil mi? Annen helallik için annen, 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 dördüncü kez baban diyor. Bana soruyorlar mesela. Diyorlar ki ben Hilmi Usta'nın oğlu Alinur. Hiç öyle kelli felli bir aileden falan gelmiyorum. Özel üniversite falan okumadım. 20 yıldır da belediye başkanıyım. Yine adayım biliyorsunuz. Ya diyorlar sen ne yaptın? Vallahi diyorum ben yani güzel işler yapmaya çalıştım ama bir tane işi yaptım. Anamın hayır duasını köküne kadar aldım. Ben diyorum bak, anasının hayır duasını almayan adamın sırtı yerden kalkmaz. Anasının hayır duasını alan, bulunduğum ortamda diyorum, hala annesiyle bir küslük müslük arkadaş olan varsa anne ya, ne yaparsa yapsın anne kardeşim. Ananın hayır duasını alırsan Allah'ın izniyle yüzümüz her zaman güler. Ben her birinize yürekten teşekkür ederim. Allah sizi var etsin. Evlatlarımıza da Allah hayırlı ömürler, hayırlı eğitimler nasip etsin. Tabii onlara destek veren öğretmenlerimize. Siz onları şöyle değerlendiriyorsunuz. Bunların cumartesi, pazar tatil, Şubat tatil, bir de ara tatiller çıktı. Bir de 3 ay tatil, yaz tatili. Ulan bu öğretmenler ne iş yapar ki ya? Hep tatil, boyuna tatildeler. Ben bir sene yaptım ücretli öğretmenlik. Vallahi çok zor bir iş bak ben size söyleyeyim. Kafayı yersiniz, öğretmenlik çok zor. Ama gerçekten bu işi yürekten yaparsan, ben bir nesli değiştiriyorum, bir toplumu yetiştiriyorum psikolojisiyle bakarsan, vallahi bu iş zor bir iş. O yüzden öğretmenlerimize de Allah kolaylık versin. Her birine emek ve katkılar için yürekten teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kırmızı beyaz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Aldım.
Gençler, bendeyiz gençler, bendeyiz.
Sallayın, el sallayın.
Zaten sallıyorlar çocuklar.
Öndekiler sallamıyor.